İlk de ben herhalde bu kanalın şamar olanıyım. İki tuttuğum takım iki hafta başlarında Allah belasını versin Fenerli iki hoca. Bakayım, tamam mı? Ben daha iyi oynatırım bak. Eminim yani İsmail'den. Şu takımı ben daha iyi oynatırım ya. Yüzde yüz de eminim. Herkes kendi cebine bakıyor abi bu işlerde. Olan taraftar oluyor. Ondan sonra ayrıyeten bu transferlerin içerideki menajer oyunlarını gördükten, e, görüldüğü için oyuncular da artık salmış durumda. İsmail'in gitmesini istiyorlar. Bu maçta zaten onu gösterdi. Kaç maçtır da onu gösteriyor. Şimdi İsmail Kartal, İsmail Kartal'ı kim getirtti? Bu takımın başına kim koydurtturdu ve hala nasıl devam ediyor? Birileri çıksın, anlatsın. Bu işin içinde siyaset var. Hani
Arkadaşlar Pivot Santrfor kanalına hoş geldiniz. Pazar gününün kapanış maçında Beşiktaş Konyaspor'u zor da olsa bir sıfır mağlup etti. Aslında skor bir sıfır ama yani zor da olsa dedim. Aslında Beşiktaş çok zorlanmadı Konyaspor karşısında. on kişi kalmasına rağmen bence çok rahat bir oyun ve çok rahat bir galibiyet çıkardı maçtan. E, maçın on birlerini değerlendirelim ilk önce. E, Beşiktaş aslında klasik on bir ile çıktı diyebiliriz. Yani o, e, orta sahada bir rotasyona girdi. Necip ve Adem Ljajic bugün ilk on birdeydi. Onun dışında Konyaspor'da e, çok fazla bir değişiklik yok. E, Burak, Beşiktaş'ın on birini nasıl değerlendiriyorsun bu maç için?
Yani hoca bence elindeki e, oyunculardan en iyi on biri çıkartıyor her hafta. Yani bu hafta on bire değineceğim tek nokta mecburiyetten bir Nsakala e, zorunluluğu vardı. Sol bekte N'Sakala'ya hoca şans tanıdı. E, bir de Atiba artık yaşı gereği orta sahada sürekli bu maç temposunu kaldırabilecek bir oyuncu değil. E, N'Koudou'dan vazgeçti bir de hoca. N'Koudou'dan vazgeçip Raşit'i oyuna attı. Raşit'in oyuna girmesiyle Larin de sol tarafta e, kendi pozisyonuna dönmüş oldu sezon başındaki pozisyon-, pozisyonuna. Yani böylece Beşiktaş hem sol tarafı hem sağ tarafı daha iyi kullanıyor. E, onun dışında orta sahada da e, Adem'in dönmesi, Adem bugün yine istekliydi. Hocanın yine ona şans vermesi olumlu. Beşiktaş tarafında on bir adına çok fazla söyleyecek bir şey yok. Hoca bence elindekinin en iyisini ortaya koyuyor. on bir, on bire çıkartıyor. Ee, yani on bir bence idealdi. Bir tabii Nsakala zorunluluğu oluyor. Yani varsa bir
Konyaspor için bir şey söyleyeceğim mi Niyazi, yoksa en son mu konuşacağım?
ya on bir, on bir yanlış yani de ben konuşurum şeyde, e, takım analizde şey yapayım yani.
Tamam. Tamam. Ee, maçın oyuncusu olarak yani Rosier tabelayı yaptığı için e, seksen ikinci dakikada yanlış hatırlamıyorsam golü kaydetti ileri çıkışıyla. Maçı Beşiktaş'a getirdi. E, görünen adam e, aynen bir de işte gizli kahramanlar var.
Josef, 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 Josef.
Josef e, çok orta sahayı domine etti tek başına neredeyse. Bir de bence defansta Wellington da bu maç e, iyiydi yani Beşiktaş'ı e, savunmayı ileride tutmasındaki en önemli etkendi bence Wellington hamlesi de.
İyiydi. Hı.
Siz ne düşünüyorsunuz maçın oyuncusu hakkında?
Maçın oyuncusu bence Josef'ti. Ee, maçın da en kötü oyuncusu tabii ki de N'Sakala'ydı. Maçı bu strese soktu. Yoksa Konyaspor'un zaten hiç mecali yoktu.
Bir
beş altıya gidecekken bir sıfır bitti yani, öyle söyleyeyim.
Yani N'Sakala'nın yediği ilk sarı karta yani bir, bir anlam veremiyorum. Buradan hani anlam veren var mı?
Ben ikinciye de anlamıyordum.
Yani ikinci <laughs>
İkinci, ikinci daha oradayken neyine kayıyor ben onu da anlamadım.
ya böyle bir oyuncu herhalde N'Sakala artık hani e, izleye izleye biz de alıştık. E, bence de maçın hani Rosier golü atmasa da gerçekten sağ tarafı çok iyi işledi, çok iyi kullandı. E, ama Josef on kişi kaldıktan sonra Necip sol beke geçince o orta sahadaki boşluğu tek başına inanılmaz iyi doldurdu. E, seken topların hepsini aldı. Beşiktaş'ın ak-, sürekliliğini, atakta sürekliliğini sağladı. E, Josef bir adım önde olabilir. E, maçın hayal kırıklığı tabii Beşiktaş tarafında N'Sakala ama bence Konyaspor da, evet, Konyaspor takım olarak çok büyük bir hayal kırıklığı deyip hani artık Niyazi'nin analizine topu atayım ya da söylenecek başka bir şey var mı Batu bilmiyorum.
İsmail Kartal. Yani şimdi maça geçelim. Aynen. Şimdi maça geçelim. Aynen kısaca bir özetlemek gerekirse seksen birde Rosier e, Beşiktaş'ın tek golünü, maçın tek golünü attı. yirmi birde de Nsakala kırmızı kart gördü. Yani Konyaspor'un bu maç isabetli şutu yok. E, üç korner atmış. Toplu oynamada tam Beşiktaş'ın zaten üstünlüğü var. Bu kabul edilebilir bir şey. Ama e, önemli bir notta altı maçtır Konyaspor kazanamıyor. Beşiktaş da iki maç aradan sonra ligde galibiyet aldı. Ama Beşiktaş iki maçtır kazanamıyordu ama bence oyun olarak çok bir şey kaybetmemişti Beşiktaş. Yani geriye giden bir şey yoktu. E, grafiği yoktu Beşiktaş'ın. Trabzonspor karşısında Uğurcan'ı geçemedi. Antalyaspor maçına da e, olabilecek bir puan kaybıydı. E, bugün şeytanın bacağını kırdı Beşiktaş. Niyazi, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Niyazi'ye bir şey, top atmadan önce Konyaspor ilk yarıda şutu yok. İsabetli şuttan ziyade şutu yok. Hani bunun üstüne de bir şeyler belki söylersin Niyazi.
Şimdi ilk de ben herhalde bu kanalın şamar oğlanıyım. İki, tuttuğum takım iki hafta başlarında Allah belasını versin Fenerli iki hoca. Yani yazıklar bak Fenerbahçe, tamam mı? Bir futbolcu Fenerbahçe'den emekli olduktan sonra hemen futboldan ayağını kesin abi. Kesin, git kafe aç, git A V M aç, bir şey yap ama futbola hiç bulaşmayın ya. Yani berbat ediyorsunuz onu kesin. Bak ikinci diyeceğim şey de bak buradan çok ne açıkça söylüyorum. Futbola siyaset karıştırdığınız için sizin hepinizin Allah belasını versin. Tamam mı? Sene başında İsmail Kartal, İsmail Kartal'ı kim getirtti? Bu takımın başına kim koydurtturdu ve hala nasıl devam ediyor? Birileri çıksın anlatsın. Bu işin içinde siyaset var. Hani çok da belli, biliniyor da. Ee, İsmail Kartal niye göndermiyor veyahut da İsmail Kartal nasıl bu kadar rahat hareket ediyor? Veyahut da yani Konyaspor altı maç önce Galatasaray'ı dört üç yendikten sonra nasıl bu kadar düşüşte, onu konuşmamız lazım. Nasıl oldu? Şöyle başladı Konyaspor'un düşüşü. E, menajer İsmail geldi. Arap Arap İsmail, menajer İsmail. Yine Araplığını yaptı. E, Şeyh İsmail.
Ee, menajerlik oyunlarına başladı. Aldı nasıl bir ulan maaşım yetmiyor abi, yetmez olur mu ya? E, milyar milyon milyon paralar alıyorsun ama bir de menajerlikten de para götürmesi lazım. Aldı menajerlikleriyle oyuncularını almaya başladı ya. Menajerlik oyuncular almaya başladıktan sonra takımın aidiyet duygusuna sahip oyuncularını da göndermeye başladı yavaş yavaş. Gönderdikten sonra takımda şu an hani ruh yok. Herkes de ulan paramı alırım giderim şekline dönmeye başladı. Ondan sonra ayrıyeten bu transferlerin içerideki menajer oyunlarını gördükten, görüldüğü için oyuncular da artık salmış durumda. İsmail'in gitmesini istiyorlar. Bu maçta zaten onu gösterdi. Kaç maçtır da onu gösteriyor. Ee, Konyaspor zaten üç maçtır golü yok. En son golünü son dakikalarda Trabzon'a attı. Ee, bununla ilgili de ayrıyeten ee, şunu gösterebiliriz. Birazcık da onur olması lazım insanda. Gurur falan olması lazım. Bak sene başında Bülent Korkmaz bu takımdan Çikalişi geldiği için, kendinden haberi olmadan yapıldığı için adam onuruyla dedi ki istifa ediyorum. Ulan İsmail, sana soruyorum şimdi. Sen bu o zaman Butici'yi niye oynatmıyorsun? Senden habersiz geldiği için oynatmıyorsun. Yap lan istifanı o zaman bu adam geldi diye. Senin takımın en iyi oyuncusu bu. Butici. Sen bu adamı oynatmıyorsan tamam mı? Sen zaten hani hocam hoca değilsin. Sadece siyasi ayağın olduğu için takımlarda yer bulabiliyorsun. E, oynatıyorsun. Bakıyoruz şimdi nasıl ulan Niyazi sen bunları nasıl biliyorsun şey yapıyorsun. Bir Rize, iki Konya, bu adamın gittiği takımlar. Bu adamın neyi var da bu takımlarda oynuyor? Diğer gittiği takımlarda ne yapmış? Bir puan falan ortalamasıyla bu takımla buralarda niye kalıyor? İyi düşünmek lazım. Bir bakılması lazım. Bakılması lazım diye biliyorum ben zaten de. Ondan sonra üstüne bir de menajerlik oyunlarıyla paraları götürüyor. Ondan sonra takım tabii oynamaz abi. Şimdi çıkardığı on bire bak. Yani rezalet. Bu takımın en iyi oyuncusu Milosevic'tir, tamam mı? Yıllardır Milosevic'tir. Milosevic pas yapar, oyunu tutar, e, şut çeker, e, pozisyon hazırlar. Bu Milosevic'i yedek tutuyor. Niye? Devre arasında da Alanya'ya gönderecekti. Allah'tan gönderemedi de şimdi bir iki maç içinde inşallah gider. E, ondan sonra Milosevic döner de ligde tutar bizi bu şeyde. Topçular zaten dediğim gibi İsmail gitsin diye uğraşıyorlar. İsmail de e, gitmek istiyor ama e, tabii ki istifa etmeyecek. E, gönderilmeyi bekliyor para yemek için. Para gözün teki olduğu için. Yani <sighs> bir şey diyemiyorum.
Ya gözünü de doyurmuyorlar ya bunlar. Yani Rize'de aldı o kadar zaten, e, oradan da kovuldu bildiğim kadar, hatırladığım kadarıyla Rize'den de.
Tabii oğlum.
Abi mezara mı götürecekler bu kadar parayı ya? Bir insanın, insan bir yerde durması lazım.
Abi yani diyemiyorum. Var demek ki bir şey. Adam kendine de güveniyor. Bak kaç maçtır hiçbir şey yok. Bu takımın şimdi çık istifa etmeyebilir ki yönetimde göndermeyebilir. Çünkü yönetimin de hiçbir amacı yok. Yönetimde sadece para yemeye gelmiş bir yönetim olduğu için hani Konyaspor düşmüşmüş, kalkmışmış hiç umrunda değil. Herkes kendi cebine bakıyor abi bu işlerde. Olan taraftar oluyor. Taraftar, taraftarın şeyinde ziyadesinde bak bu senenin başında bu takımı kurtarabilecek oyuncu yani ya kötü oyuncular belki ama e, takıma aidiyet duygusu olan oyuncular Selim Ay'dır, Ali Turan'dır, Ömer Ali'dir. Bu onları gönderdikten sonra şu an aidiyet duygusu olabilecek tek oyuncu Skubic. Bir yabancıya şeysin yani.
Evet.
E, bu takımın şimdi kim tutacak yani ligde? Başka bir hoca geldiği zaman yani ben hocadan kaynaklandığını düşündüğüm için yoksa kaliteli ayakları var. Gerçekten de çok iyi oyuncuları var ya. Bak yani Cikalleshi dışında Kravets mesela.
Kravets falan şey yani ligin iyi forvetlerinden.
Öyle mesela şimdi düşünüyorum. Devre arasındaki değişikliği Cikalleşi'yi almasını bak bu adamın Cikalleshi bitirdi bizi ya. Geçen sene ikinci ligde top oynamayan adam tamam mı? Geliyor Konyaspor'da sürekli on bir. yedi top atmış. yedi şey var. Ayağına top gelmiş. dört tane isabetli pas var. üçünü kaçırmış. yüzde elli ile oynamış. Birinde offside'e düşmüş. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bu Kravets'i niye aldı? Şey, e, Cikalleşi'yi niye aldı? Niye oynatıyor? on kişiydik. Şey, on bir kişiydik. Ona düşürdü zaten bu hamleyle Cikalleşi'yle. Onun dışında aldığı Musa'yla zaten ayakta duramıyor. <laughs> Musa kim abi ya? Sen kimi alıyorsun Musa? Hele bir de Rahmanovic aldı. Yani Rahmanovic hiç hazır değil demek ki. Ya abi adam gerçekten ee, ne yaptığı belirsiz. Saçma sapan faul yapıyor. N'Koudou'ya falan vuruyor yani. Direkt kırmızı kartlık hareket bence direkt. Ayağına bir direkten vuruyor. Değişik değişik oyuncular. Yani bir şey diyemeyeceğim daha fazla.
Ya oyuncu tercihlerinden ziyade bir de ya rakip on kişi. Ya bir geç ya orta sahayı bir geç yani. Bir kaleye şut çekmek iste.
Abi topu ayağında tut, bir şey yap.
Ha, aynen.
Aynen. Ya bak senin alt Sedik Sekidika var la. Nasıl koştuğu, nasıl geçiyor?
Evet. En etkili oyuncusuydu Konya'nın bugün.
Ona tut, ara aşağı. Yani inanılmaz ya. İnanılmaz. Gerçekten rezalet. Hiçbir taktik bir şey yok. Hiçbir şey yok. Ya gerçekten bak ben çıkayım tamam mı? Ben daha iyi oynatırım bak. Eminim yani İsmail'den. Şu takımı ben daha iyi oynatırım ya. Yüzde yüz de eminim. Görüyorlarsa gel lan dene desinler. Vallahi de denerim giderim ya. Hiç de o şey olmaz. Yüzde yüz de eminim ya. Herkese de gösteririm ya bundan daha iyi oynayacağım. Oynatacağım. Ya çünkü ya U on sekizde çık.
Vallahi
U on sekizde çık.
evet, on bire onda bir etki.
Anca bu kadar oynarsın ya.
Aynen on bire on kalmışsın deplasman. Ki Beşiktaş da yorgun yani. İşte Atiba'yı falan oynatmadı bugün.
Abi yorgun olmasa bak.
Abubakar'ı çıkardı oyundan hoca. Yani bir şey yap ya, bir aksiyon, bir at kıvılcım göster sahada.
Hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok. Neyse Konya'yı e, bu kadar gömdük.
Hiçbir şey yok yani vallahi.
Biraz da Beşiktaş'ı övelim. E, Burak.
Beşiktaş gerçekten yani ö- ya şöyle bir şey var. Beşiktaş üç maç yapmış. Konyaspor iki maç yapmış bu hafta içinde. Biri bay geçtiği için Konyaspor.
Ona rağmen Beşiktaş inanılmaz yorgun olduğu için hani maç bir sıfır bitti. Yoksa on kişiyle de e, baksan daha da fazla atabilirlerdi yani.
Yok yine kaçırdı Beşiktaş ya. Boş kale falan kaçırdı.
Kaçırdı tabii abi yani. Hani o penaltısı var bence, ikinci yarı penaltı. E, o pozisyon çekiyor.
Ha ilk yarıdakine ne diyorsun? Ömer Ali şey e, Necip'le
Ya ilk yarıda da ilk yarıda bence de ilk yarıda penaltı ama yani bu takım yok abi. Atmasın, yenmesin, gol atmasın. Çünkü İsmail Kartal'ın yarayacak hiçbir şey olmasın artık. Bu takımdan gitsin İsmail Kartal. Gitsin ki bu takım ligde kalsın. Yoksa şu an düşünüyorum abi. Kim düşecek? Kim düşecek? Bu takım Ankaragücü'nden kötü. Bu takım Denizli'den kötü. Bu takım Kayseri'den kötü. Bu takım Ankaragücü'nden de kötü. Bu takımdan bir tek Gençler Birliği ile eşdeğer. Gerisi rezalet. Yani ee, bu takım lig düşecek belli eğer İsmail Kartal gitmezse. E, inşallah bugün yarın gönderilir ki e, yerine de iyi bir hoca gelirse ligde kalırız.
Yani bence
Beşiktaş'ı içinde Burak'ı bırakalım. Beşiktaş'ı Burak
aynen.
yani <laughs> tamam ya.
yorumlasın bence.
Niyazi'ye bir şey ekleyeceğim. Bence de Niyazi İsmail Kartal'dan daha iyi yönetir Konyaspor'u. En azından o bahsettiği aidiyet duygusu Niyazi'de var. Hani bir buradan seslenelim yönetime ama hani siyasi ilişkiler falan diyorsun. Orada biraz zayıfsın galiba Niyazi. O yüzden var.
Orada biraz sıkıntım var ya.
Aynen. Ee, Beşiktaş tarafından hemen hızlıca geçecek olursak bence on bir on bir devam etseydi çok daha rahat bir maç olacaktı ama N'Sakala'nın e, yani böyle bir gereksiz bir hareketleri, e, fundamental eksikliği var adamda. Yaptığı hareketler hiç böyle uygun değil futbola. Nasıl profesyonel futbolcu olmuş bilmiyorum. İnşallah altyapıdan böyle iyi bir oyuncu vardır Rıdvan'ın yerine de. Hani bari şu iki hafta Rıdvan dönene kadar. Gerçi şimdi bir, bir maçı kaçıracak. O maçta belki sol beke böyle biri girerse, biri çıkarsa Necip belki. Yani her türlü bu adamdan iyi. Yani bu adam artık oynamamalı. Sergen Hoca'nın buradaki ısrarını çok fazla anlamıyorum. Ee, o oyuna gelecek olursak Beşiktaş yani on bire on oynadığını hiçbir zaman hissetmedi. Bir baskı gelmedi Konyaspor tarafından. Top hep bizdeydi. Josef bence maçın yıldızıydı. Yani orta sahayı tek başına yönetti. Ee, yani yanındaki adam da bu arada Adem Ljajic. Yani Adem Ljajic çok fazla savunmaya katkı verebilen bir adam değil. Ee, ona rağmen oradaki yükü çekti Josef. Ee, atak sürekliliğini sağladı. Bütün ikinci topları aldı. Ee, Rosier de yani sağ kanadı çok kullandı Beşiktaş. Raşit ve Rosier ikilisi çok iyi bir ikili. Ee, Rosier sürekli bindirdi oradan. İkinci yarıda yine aynı bir şekilde bindirdi. Raşit araya saldı. İçeriye çevirdi. Larin dokunamadı. Yani oradan Beşiktaş pozisyonlar yakaladı. Ee, yakaladığı bir pozisyonda gole çevirmiş oldu. E, Beşiktaş adına çok önemli bir üç puan. E, iki maçtır kazanamıyorduk. Oyunsal anlamda belki çok geriye gitmemiştik ama hani puan olarak e, iki rakibimizi de ligdeki iki rakibimizi de yakalayacağımız bir maçtı. E, burada bir puan kaybı e, bazı şeyleri böyle yani taraftar bazı şeyleri yüksek sesle e, dile getirmeye başlardı. Çünkü taraftarın e, şeyinin tutmadığı, iletişiminin tutmadığı bir oyuncu Nsakala. Bir de onun yüzünden burada bir puan kaybedilseydi çok farklı şeyler konuşuluyor olurdu. En azından burada üç puanı alıp e, Fenerbahçe ve Galatasaray'la puanları eşitledik. Yani yarış yeniden başladı şimdi. E, önümüzde on yedi, on yedi hafta var. on yedi haftada artık e, ne olacak göreceğiz hep beraber. Yarış yeniden başladı. Beşiktaş bu yarışın içinde her zaman olacaktır. Oyunsal anlamda yani Beşiktaş çok fazla söyleyecek bir şey yok. E, sol tarafı çok iyi kullanamadık. Sol tarafta da tabii Nsakala atıldıktan sonra Necip bir bek değil. Bek olmadığı için orayı çok fazla kullanamamamız normal. E, Abubakar'da bir e, sallantı var. üç haftadır Trabzon maçıyla beraber üç haftadır maalesef iyi değil. E, oraya da işte bir Cenk Tosun'un hamlesi belki gelebilir. Çünkü hoca normalde Abubakar'ı çıkarmaz ama çıkarmak zorunda kaldı. Çok yorgun. E, bir etki edemiyor. Böyle olduğu için e, Larin de bence üzerine düşeni yaptı. Yani topları çok iyi sakladı, indirdi. Birkaç yerde böyle e, rakip savunmanın üstüne gitti. Ondan çok görmediğimiz, bilmediğimiz hareketler ama çok güzel yaptı. Yani kısaca Beşiktaş takım olarak oynamaya devam ediyor. E, umarım e, bu oyununu devam ettirir ama işte yetmiş dakika on kişi oynamak gerçekten bu sıkışık takvimde bence bir dezavantaj. Bir sonraki hafta, bir de hafta içi şimdi bir daha Konya ile oynayacağız. Konya deplasmanında. Bakalım neler olacak. Hocanın da orada ciddi bir rotasyon yapması lazım. Beşiktaş'ın tek dezavantajı bence yaşlı oyuncularının devamlı oynuyor olması. Josef de çok genç bir oyuncu değil. Oradaki rotasyonu hoca sağlayabilirse Beşiktaş yarışın içinde iyi oyunuyla olacaktır diyorum. Başka da çok ekleyeceğim bir şey yok açıkçası. Batu, sen ne diyorsun?
Yani ben katılıyorum sana Beşiktaş. Şimdi on bir on olduğu zaman dersin ki yani bir, e, on bir kişi olan takım biraz daha bastırır. Hani bir problem yaratmıştır. Bir de şimdi skora baktığın zaman hiç maçı izlemeyen birisi bu şekilde düşünür. Konya bir problem yaratmış ki hani Beşiktaş zar zor bir gol atmış da bitirmiş maçı gibi görünüyor ama yani Beşiktaş elini kolunu sallaya sallaya kazandı. İstese iki sıfır üç sıfır da olurdu. Ya Aboubakar birazcık şey Beşiktaş için belirleyici oluyor bu haftalarda. Ee, şanssızlık yaşıyor bence. Bu maçta mü- muhteşem bir solosu vardı yani. Kendisi yarı sahasından aldı topu. Acayip götürdü. Ee, bir tane gol atarsa bence kıracaktır o şeyini de. Ee, bu suskunluğunu. Ama dediğim gibi Beşiktaş e, oyun olarak da çok e, kötü gitmeden ne kadar kazanamasa da. Vallahi üç takım da şu an kırk, şey, kırk sekiz puanda, e, lig yeniden başladı. Bakalım güzel bir sezon e, bizi bekliyor. O zaman kapatıyoruz yayını. Var mı Niyazi eklemek istediğin bir şey?
Yok, benim yok.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ee,
Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın videoyu. Burak bir şey mi diyeceksin?
yok, teşekkür ettim sadece izleyenlere.
Ha, tamam. O zaman iyi akşamlar.
Niyazi geçmiş olsun bu hafta sana.
<laughs>
İyi akşamlar diyelim. <laughs> Görüşürüz.